Merhaba değerli arkadaşlar. Finansal piyasalarda teknik analiz araçlarının kullanımı ile ilgili hazırladığım videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Bahadir Bilgi. Bugün on beş Nisan. En son geçtiğimiz pazar değil, bir önceki pazar günü sizlerle birlikte olmuştuk. Ee, kısmet bugüneymiş diyelim. Sizlerle birlikte hareketli ortalamalara bakıyoruz. Arkasından mum formasyonu var mı? Herhangi bir bayraktır, mezar taşıdır, akşam yıldızıdır. Bunları görmeye çalışıyoruz. Trendleri çiziyoruz. Ee, az zamanda olsa viop stratejileriyle ilgili nasıl korumaya alabiliriz portföyümüzü, onu da sizlere yeri geldikçe anlatmaya çalışıyorum. Evet, e, BIST yüz grafiği karşımızda. İşte günlük grafik. E, en son şöyle bir yatay bant bırakmıştık karşımızda. Şu bölgeyi hatırlarsanız burada bir yatay bandımız yine vardı. Şurası tepeleri oluşturuyordu. Burası dipleri oluşturuyordu. Mavi bir bant çizmiştik. Bir önceki videoya gidebilirsiniz. Fakat artık orası aşıldı. İşte aşağıya bir kırıldı, yukarıya kırıldı. Yani o bant bozulduğu için grafiğimizden kaldırdık. Siz de yapın bunu. Karşınızdaki grafik ne kadar sade ve yalın olursa o kadar sizin için faydalı olacaktır. Bazen çok fazla gösterge, çok fazla dirençler, destekler, hareketli ortalamaları koyduğunuz zaman iş karmaşık hale geliyor ve siz aldığınız pozisyon doğrultusunda kendinizi bu grafiklerle biraz ikna etmeye çalışıyorsunuz gibi oluyor. Yani inandırıp kendinizi evet ben doğru yoldayım demeye ikna ediyorsunuz gibi bir pozisyon oluyor. O yüzden ne kadar sade bir ekran karşınızda olursa o kadar iyi. Tabii ki zaman zaman birçok gösterge üst üste gelebiliyor. Öyle anlar var, zamanlar oluyor. Birçok göstergeyi kullanmak zorunda kalıyorsunuz ama genel anlamda zamanın çoğunda basit grafiklerle işinizi çözmeye çalışmalısınız. Ne kadar sade o kadar iyi. Biz de burada o yüzden şu beyaz kanalımızı bıraktık. İşte şurada iki tane tepe var. Arkasından geriye bakacak olursak burada işte yirmi dört iki bin yirmi dördün Mart ayında ve üç dört defa Kasım aylarında denenmiş dipler var. Demek ki burası önemli bir seviye. Olası düşüşlerde buradan belki de bir tepki yükselişi gelebilir gibi aklımızın bir köşesine de koymanızda fayda var. Yani ne olabilir buradaki strateji? Şurada bakıyorum. Hani şöyle yapalım. Şunu aşağıya alalım. Şöyle kalemi alacak olursam evet. Evet. Oldu da fiyat. Bunu da şöyle yapayım. Tekrar alacağım kalemi.
Evet. Oldu da fiyat buradan aşağıya doğru devam etti. Hani bir şekilde bilemiyoruz. Belki hızlı bir şekilde geldi. Demek ki bu beyaz çizgiye yaklaştığı zaman burası bir destek olabilir diye pozisyonlanma düşünebilir teknik analistler. Ama bunu yaptığı zaman şunu unutmaması lazım. Oldu da buraya yaklaştınız. İşte bu çizgiye yaklaştınız. Siz de bu bölgelerden alım yaptıysanız şunu mutlaka unutmamanız lazım ki bu bölge aşağıya geçildiği zaman ve orada günlük kapanış olduğu zaman stop loss da yapmanız gerekiyor. Her zaman ne diyoruz stratejilerde? Bir ürünü alırken mutlaka hedefiniz olması lazım. Yani şuraya geldiğinde ben karımı cebe koyacağım ve pozisyonu kapatacağım. Veya tam tersi oldu, işler tersine gitti. Fiyat terse gidiyor, zarar etmeye başladınız. Hangi fiyatın altında kaldığı zaman artık zarara katlanıp pozisyonunuzu zarar kes yapacaksınız. Buna karar vermeniz gerekiyor. O yüzden e, düşünülebilir. Dediğim gibi diğer bir strateji, evet buraya çarptı, yükselmeye başladı. Yine bandın üst kısmına yaklaştıkça da artık realize etmeyi düşünebilirsiniz. Burada örneğin ne olmuş? Tam üste gelmemiş, yani bandın üstüne değmeden oralardan bir yerden dönmüş. Zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Hani bir hedef koyduğunuz zaman kendinize o tam böyle rakamsal olarak tıpı tıpına gerçekleşecek diye bir şey yok. Oralara yaklaştığı zaman kademeli veya işte bakarsınız duruma göre realize etmekte fayda var. Bunu da hatırlatmış olalım. Peki bir tanesi bu. Ee, hayır diyelim şuna. Evet. Bir tanesi bu. Diğeri de şu kalemimizi kapattık. Diğer konu da hareketli ortalamalar. Peki bu bandı, beyaz bandı takip edeceğiz. Hareketli ortalamalarda durum ne? Yaklaştırıyorum şimdi. üç tane bizim için önemli var. sekiz gün, yirmi gün ve elli gün. Ee, sonuç olarak elli gün en çok baktığımız elli günün altındayız. Yani zaten şuralarda bakın elli günün altında kapatarak e, satıcıların ağırlıkta olduğunu bize bir sinyalini vermiş teknik analiz. Arkasından da bir türlü yukarı geçememiş. Hatta sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde bile sadece bir gün ve iki, dünkü iş gününde kapanış yapmış. E, demek ki biraz daha zayıf pozisyonlama devam ediyor. Satıcılar ağırlıklı bir piyasa var. E burada da bakacağız. Yani şu an örneğin daha piyasalar kapanmadı ama sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde. E sekiz gün kısa vadeciler kullanıyor. Yani hani bugün alalım bir iki gün içinde realize edelim küçük karlarla deyip bunu kullananlar var. Hani bizim benim yatırım tarzıma uygun olmasa da örneğin diyebilir ki sekiz günün üzerinde kapanış var. Tam da orası destek oluyor şu anda. Yani buradan alım yapıp şöyle bir yirmi gün veya elli güne doğru giderse oradan realize ederim diyenler olabilir. Ama bunlar dediğim gibi çok kısa vadeli pozisyonlanmalar. Ee, özellikle yani beni izlediğinize göre çok da profesyonel değilsiniz bu işlerde, öyle anlıyorum. Yani çok üst düzey yatırımcı değiliz. Daha öğrenme aşamasında e, ilk belki birkaç seneniz, ilk beş seneniz olabilir belki.
Henüz birçok şeyi daha öğrenme aşamasındasınız diye kabul ediyorum. Bu sebeple hani sekiz güne işlem yapmak e, her baba yiğidin harcı olmamalı. Burada biz yirmiye elliye bakalım. E, bandımız da var bize bir şeyler söyleyen. Bunu okuyabilirsiniz. Hatta iki yüz elli güne de bakarlar. E, şuradan örneğin elli günü iki yüz elli günlük hareketli ortalamayla değiştiriyorum buradan bakın. E çok da değişmedi. Yani elli günlük hareketli ortalamayla iki yüz elli hemen hemen aynı seviyelerde. E, iki yüz elli günde kolay kolay geçilmiyor biliyorsunuz. Şuradan kısa vadeli hareketli ortalamaları kapatıyorum. Kendimi de kaldırdım. Şöyle uzun vadeye baktığımız zaman hani yıllar içinde bakın yani geride bakın buralara iki bin yirmi üç yılına gittik. Hala iki yüz elli günlük hareketli ortalamanın geçilmediği zamanlar var. Bakın iki bin yirmi iki ta buralarda yirmi bir yirmi ikilerde değmiş. Demek ki burası sık sık üzerinde ya da altında kalınan bir durum değil. Evet, son zamanda burada var. İşte aşağıya geçilmiş bakın. Hani tekrar yukarıya geçilmiş burada. Sonra tekrar aşağı, tekrar yukarı. İşte yatay piyasalarda hareketli ortalamalar size çok e, hatalı işlem yaptırıyor. Ama totalde uzun vadede birkaç analizi de birleştirirseniz çok da kötü sonuçlar elde etmezsiniz. E, kısacası durum bu. Alt banda yaklaşırsa bakmak lazım ya da elli günün üzerinde kapanış olursa işte bu yatay bandın üstüne doğru hareketlerin olma ihtimali artar diye yorumlayabilirsiniz. Çok da fazla söyleyecek bir şey yok esasında e, burada. Şimdi hemen Bitcoin'e de bakacağım. Buradan geldim. Onun grafiğini de buraya koymuştum. Burada aslında çok basit her şey. Uzatmaya da gerek yok. elli gün güzel çalışıyor diyoruz hep. elli günlük hareketli ortalama. Son durumda buralardan doksan yedi binden bakın elli günlük hareketli ortalamanın altında kapatmış. Bugün sizi negatif olduğunu söylemiş. Satıcıların ağırlıkta olduğunu söylemiş piyasada. Arkasından da aşağıya doğru geliyor, geliyor, geliyor. İşte şuralarda bir dip çalışması. Dip midir değil midir bilemem ama son duruma baktığımızda evet bakın elli günün üzerinde kapatmış ama ertesi gün altında kapatmış. Aslında burada alım yapanlara burada sat demiş. Şu mum gerçekten alım sinyali midir? Yine işte biraz tecrübe konuşmaya başlayacak bazı durumlarda. Ee, arkasından negatif durum, evet altında kapalı. Arkasından yine altında kalmış şurada. Ee, bugün itibariyle işte Bitcoin'de yirmi dört saat işlem görüyor. Gece on iki gibi bakmak lazım. Eğer hala elli günün üzerinde kalmaya çalışıyorsa biraz daha artık e, alıcıların ağırlıklı olduğunu, özellikle işte elli günlük hareketli ortalamaya bakıyorsak bu ne demek? Son elli gündeki piyasadaki alıcılar, satıcılar da alıcılar üstünlük kurmaya başladı demek. E, o zaman işte siz de o yönde gitmenizde fayda var. Yani piyasa ağırlığı neredeyse Sizin de o tarafa gitmenizde fayda var deniyor. Durum bu. Yani ellinin üzerindeyiz. Esasında işte burada al dediyse şurada sat dedi. Bugün tekrar pozitife yönelmiş gibi bakarsınız gece saat yirmi dört civarında ne oldu diye. Ama biraz daha pozitif gibi. Ha, yukarı giderse hedef ne olur? İşte şurada çok kullanmıyorum Bitcoin'de ama tekrar kalemi alacağım. Burada defalarca denenmiş bir destek seviyesi vardı. Yani defalarca, hatta bakın burada, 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 burada tekrar ve en son şurada da şu bölgede kırılmış. Burada tekrar üzerine artmış, tekrar altında kalmış derken e, bu da fena değil. Tutacağım, şimdilik grafiğimde dursun. Çok bakmam böyle Bitcoin'de destek ve dirençler hareketli ortalama dışında ama dursun. Olası yükselişte belki burası bir direnç olarak düşünebilirsiniz. Yani ne kadarlık kar, ne kadar zamanda yapıyorsunuz, yani ne kadar zamanda elde etmek istiyorsunuz, ne kadar yüklü miktarda, ne kadar miktarda yatırım yapıyorsunuz bilemem ama belki de işte elli gün geçti, şuraya gelirse de yaklaşırsa da realize ederim diyenler de olabilir. Ben hep elli güne bakıyorum, o ayrı mesele. Bu da bir strateji olarak kullanılabilir. Ama elli günün üzerinde kapandı, buralara hedef koydum önüme, oraya geldikçe realize edeceğim diyenler dediğimiz gibi tekrar elli günlük hareketli ortalamanın altında kapanış olduğunda da stop loss yapmayı unutmaması lazım. Her zaman çift taraf bu iş işleyecek, başka yolu yok. Son olarak da esasında fikir olsun diye altının ons fiyatını göstermek istiyorum sizlere. Her videoda bahsetmiyorum ama en son sizlerle birlikte şöyle bir bir önceki tepeden elde ettiğimiz, şöyle yapalım. Evet, bu kalem meselesi. Bandicam'in yeni versiyonunu yükledim. Ben de alışacağım zamanla. Ee, buralardayken yani şu geri geliş arkasından burası bir önceki tepedir. Direnç noktası olacaktır. Şu bölgede geçildiği zaman bu hani biraz daha pozitif anlamda, teknik anlamda mana taşır dediğimiz zaman bunu üzerinde geçilmiş, arkasından bir yükseliş var. Şurada da bakın işte bu Trump'ın tarifeleri vesaire derken bir aşağıya geliş var. Burada da çok güzel bir destek oluşturmuş. Demek ki bu beyaz çizgiyi tutmalıyım grafiğimde. Burada önemli bir direnç olurken şu iki seferinde, çünkü burada direnç kırılınca yukarı hareket, yukarı hareket devam etmiş. Düşüşlerde de burası önemli bir destek noktası. Demek ki burayı bir referans noktası olarak karşıma alabilirim. Ha, yukarı nereye gider bu iş, nereye kadar yukarı devam ederseniz benim hiçbir fikrim yok. Çok net e, fikir veremiyorum. Yani e, şöyle bir yeşil yükselen trend çizgisi çizmiştik. Belki buna bir paralel oluşturabiliriz şöyle. Ee, ya o da böyle gidiyor gibi hani bir taraftan ama onun da üzerindeyiz. Ee, Haliyle çok net bir yukarıdan nereye gidebiliriz onunla ilgili benim teknik analiz bilgim açıkçası yetersiz ama destek manasında o beyaz çizgi kalsın. Bunu da siliyorum. Çok çok düşüşler oldu. Bu yeşil trend çizgisini yukarıya doğru çizmeye devam edeceğiz. Ona doğru inişler olabilme ihtimali olacak. Belki de yeşil çizgi burada beyazla buluşacak. Onu da takip etmek lazım. Şöyle bir ekstra trend çizebilir miyiz? Ona bakıyorum. Hani buralardan başlayan yükseliş. Evet. Bunu da kullanmak lazım. Hadi bunu da ekleyelim. Biraz daha netleştirmek için tam. Evet, yani şöyle yapsak iyi olur sanki. Evet, aşağı yukarı böyle bir yükselen çizgi var. Demek ki burası da destek olmaya çalışacaktır olası düşüşlerde. Bunu da bu şekilde kaydedelim. Evet, çok net olmamakla birlikte en azından şu beyaz çizgide netim. Burası olası düşüşlerde bir destek olacak diye düşünüyorum. Şu yeşil de fena değil. E, takip edeceğiz. Buna biraz şüpheyle yaklaşıyoruz son çizdiğimiz yeşile ama yine de göz ardı etmemek lazım. Evet, bugünlük de e, burada tamamlayalım. on üç dakika olmuş zaten. E, sağlıklı, güzel, mutlu bir hafta diliyorum sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.